Fetih Suresi 18 ve 23. ayetler arası Osmanlıca mealden okuyacağız inşallah. Andolsun ki Hudeybiye'de o ağacın altında sana biat ederlerken Allah o müminlerden razı olmuştur. <clears throat> Onların kalplerinde olanı, sadakati bilip üzerlerine kalplere huzur veren bir sükunet indirmiş ve onları Mekke'nin fethinden önce yakın bir fetih, Hudeybiye anlaşması ve Hayber'in fethiyle mükafatlandırmıştır. Ve alacakları birçok ganimetlerle de onları mükafatlandırdı. Çünkü Allah kudreti daima üstün gelen aziz, her işi hikmetli olan hakimdir. Allah size daha birçok ganimetler vaat etmiştir ki onları alacaksınız. Şimdi bunları size çabuklaştırmış, hemen vermiş ve insanların ellerini sizden çekmiştir. Ta ki müminlere bir alamet ve ibret olsun ve sizi dosdoğru bir yola hidayet etsin. Henüz üzerlerine güç yetiremediğiniz ganimetlerden başkası da vardır ki Allah onları ilim ve kudretiyle gerçekten kuşatmıştır. Onların sizin olacağını takdir etmiş ve bilmiştir. Çünkü Allah her şeye hakkıyla gücü yetendir. Halbuki o inkar edenler biatinizden sonra Hudeybiye'de sizinle savaşsalardı, elbette arkalarına döneceklerdi ve kaçacaklardı. Sonra da ne bir dost ne de bir yardımcı bulabilirlerdi. Allah'ın öteden beri süregelen kanunu böyledir. Ve sen Allah'ın kanununda asla bir değişme bulamazsın.
Şimdi kısaca bir iki yere temas edelim. Mesela ilk başladığımız yer andolsun ki A olduğu zaman üzerinde yatay çizgi var. Andolsun ki Hudeybiye'de E ile bittiği zaman sonuna H gelir. O, O derken elif, vav harfi beraber yan yana yazılır. Ağacın, cın derken 3 noktalı kef, N olarak okuyoruz. Cın, ağacın altında yine A ile bittiği için H geldi. Sana, 3 noktalı kef, nun demiştik. Sana biat ederlerken. Yine alt tarafa gelelim. Mekke, yine E ile bittiği için H geldi. Mekke'nin 3 noktalı kef, nun. Mekke'nin fethinden önce yine nun olarak A zaten söylemiştik. Anlaşması ve Hayber'in yine 3 noktalı henüz üzerlerine güç. Bunun güç olduğunu nasıl anlayacağız? İşte mana bütünlüğüne dikkat edersek oradan anlayabiliriz. Güç. Zaten 3 noktalı cim Ç oluyor. Üzerlerine güç yetiremediğiniz. Yine kef üzerinde çizgi varsa yumuşak G. Yetiremediğiniz ganimetlerden başkası da yine A ile bittiği için sonra H geldi. Vardır ki Allah onları ilim ve kudretiyle gerçe, yine 3 noktalı cim Ç, gerçekten, yine bu kefin G olduğunu nasıl anlıyoruz? Kelime bütünlüğünden. Gerçekten. Çünkü biz gerçekten demeyiz. G. Türkçemizde nasıl kullanıyorsak. Gerçekten kuşatmıştır. Evet, kısaca böyle temas etmiş olduk. İnşallah bu şekilde gayret edersek daha güzel okumaya başlayacağız. Azim olan Allah doğruyu söyledi.